İstediğin kadar kudur. Hadi aslan. Yolluyorsan yolla. Evet. Ah, çubuğunu kırdılar. Mutlu musun? Dengeyi yeniden kur isimli achievement geldi. Dur. Sana yakışır şekilde gidelim. Koştur koştur değil. Ağır ağır.
Our ancestors trusted in the power of the mountain shrine.
Atalarımız dağ mabedinin gücüne güvendiler diyor.
Its waters nurtured our village,
E, suları köyümüze can verdi diyor.
gave us life, strengthened our connection to the spirit realm.
Besledi, can verdi. Ruh diyarıyla olan e, bağımızı güçlendirdi.
I could not understand why it would betray us.
Bize ihanet etmesinin sebebini anlayamadım.
Our home was crumbling,
Evimiz e, çöküyordu ve
and the people looked to me for answers.
e, halkım e, bana cevap için e, bakıyordu. Benden bir cevap bekliyordu.
I
Ben onları başarısızlığa uğrattım ve
failed them and could only watch as life drained from the village.
sadece e, köyden hayat çekilirken izleyip durabildim. Sadece izle, bakınmakla yetinebildim de- demek istiyor yani. <clears throat>
So we should do nothing?
Hiçbir şey yapmayalım yani.
You should take action.
The creature is connected to the balance of the land.
Harekete geçmen lazım. E, yaratık e, diyarın dengesiyle bağlantılı.
Its presence, the famine, they are part of a natural cycle.
Varlığı, e, hastalık, e, hepsi e, doğal döngünün bir parçası.
The land needs time to heal.
Diyarın iyileşmek için zamana ihtiyacı var.
We must cross the mountains.
Dağları aşmamız lazım.
Time to look for a new home.
Yeni bir ev arama vaktimiz geldi.
Your faith in the old ways has blinded you.
Eski yöntemlere olan inancın seni kör etmiş.
Lead our people, and they will follow you.
İnsanlarımıza liderlik et. Ve onlar seni takip etsin.
Zajuro, you have the power to stop this.
Zajuro, bunu durduracak gücüm var.
We should drive it out.
Onu kovmamız lazım.
Put down the staff, Toshi.
Asayı yere bırak Toshi.
End this suffering.
Bu acı çekmeyi sonlandıracağım diyor. Ah. Amcanı, amcayı öldürdü mü lan?
Why are you punishing us?
Neden bizi cezalandırıyorsun?
Why?
Neden?
What did we do?
Biz ne yaptık?
Answer me.
Cevapla, cevap ver bana.
How many people must die?
Daha kaç e, insanın ölmesi lazım?
Why?
Neden?
Tell me!
Söyle bana.
Don't turn your back on me!
Sırtını bana dönme.
Listen to me!
Beni dinle. Aha. Bak ya.
Karşılık bile vermedin. Niye böyle yapıyorsun?
We devoted ourselves to you.
Sana kendimizi adadık.
We don't need you.
Sana ihtiyacımız yok.
This is it.
Buraya kadar. Oh.
Zajuro once told me change was an essential part of life.
Zajuro bir keresinde söylemişti. E, değişim hayatın e, kaçınılmaz bir parçası.
He understood the Rot God's purpose.
E, Rot tanrısının amacını o anlamıştı.
Fear drove my actions, and I destroyed something beautiful.
Korku hareketlerimi e, yönlendirdi ve güzel bir şeyi yok ettim ben.
If I had just listened to Zajuro,
Zajuro'yu dinlemiş olsaydım eğer
how many could have been saved?
kaç kişi kurtulabilirdi?
I'm sorry, Toshi.
Üzgünüm Toshi.
We're not meant to suffer such pain.
Böyle bir acıya hiç birimiz katlanmak için yaratılmamışız.
Grief is natural, but it can imprison us, change who we are.
Yas tutmak doğaldır. Ama bizi e, e, mahkum edebilir. Kim olduğumuzu değiştirebilir.
Your torment has lasted long enough.
E, çektiğin acı e, yeterince uzun sürdü.
Nothing will change what happened here.
Burada olan şeyleri hiçbir şey değiştirmeyecek.
You must forgive yourself so the land can heal.
Kendini affetmen lazım ki diyar artık iyileşebilsin.
Come, Toshi.
Gel Toshi.
Our time here is over.
Buradaki vaktimiz bitti.
Goodbye, Kena.
Hoşça kal Kena.
There is only one spirit left for you to help.
Yardımcı olacağın tek bir ruh kaldı. Ay ay. Bir şeyleri salmak ee, isimli achievement diyeyim. Şuraya bir bakmak istiyorum. Burayı geçtik ya. O yüzden bakmak istiyorum. Yok. Burada bir şey yokmuş. Pekala. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu ne lan? Bir rahat durun. Evet. Aa, dur. Elimdeki bütün şapkaları giydirmedim be. Allah içimde kalır. Bu kadar oynadık. Vicdansızlık etmeyin.
Maşallah. Allah Allah. Sanki daha fazla eksik vardı diye hatırlıyorum. Maskeliler grubumuz var bir tane. Fantezi grubumuz var. Mevsimler var. <laughs> Aha. Ha yok, bunlar giyilmiş kısım, pardon. Ha, bunlar da zaten arkadaşlar dediğim gibi e, trial kısmından gerçekleşiyor. Oyun içerisinde toparlayamadığımız, tamamıyla toparlayamadığımız mask, e, şapka grubu var. Ve charmlar var. Bunları da toparlayınca tek tük bir iki tane daha achievement alırsınız en fazla. Bir de yani yüzde yüze tamamladınız diye maksimum üç tane falan e, achievement sahibi olabilirsiniz diye düşünüyorum buradan. Neredeydi lan bu? Heh. Tamam. <laughs> Bu sefer bitiriyorum, tamam. Belli artık yani Toshi'yi de yendik. Ee, son bir tane ruh kaldı diyorsa o da büyük ihtimalle, çok büyük ihtimalle Destur.
Goodbye, little friend.
Hoşça kal küçük dostum. Evet, yanımızda oyunun başından beri takılan arkadaşlarımız son ruh. Tatlı acı bir veda.
Bu ufaklıklar Toshi'nin e, kıymış olduğu güzel yaratığın parçalarıymış. Yeniden e, esas formlarını alması, almalarına yardımcı olduk. Her level atladığında bunun kafasına benzeyen bir şekil alıyordu. Alıyormuş en azından. Teşekkürler. Saygılar. Geçebiliyoruz. Geçtim. New Game Plus'ı açtık. Yeni challenge'lar ve gizli sırlar sizi bekliyor diyor. Ee, sonu birazcık böyle bir nasıl diyeyim oldu bittiye gelmiş gibi gözükse de e, Kena bir yolculuk oyunu arkadaşlar. Ee, bu yolculukta bana eşlik ettiğiniz için bu arada çok teşekkür ediyorum sizlere. Gene sizlerle birlikte bir oyun daha bitirmenin mutluluğunu yaşıyorum. Ee, Kena küçükken babasını kaybetmiş e, bir kız çocuğu. Akabinde e, babasının izinden e, giderek babasını onurlandırmanın peşinde e, hayatına devam etmiş. Ama e, o da kendi içerisinde bence bir e, çatışma yaşıyor. Bu çatışmayı e, yolda aşmış olduğu zorluklarla birlikte sentezleyerek kendi içinde de çözüyor. E, örneğin Adira. E, Adira'nınki e, korkudan e, yapılan e, bir, nasıl diyeyim, hata. Akabinde e, hani bırakma korkusu, e, sal, salmama korkusu, hani gerçeği kabul edelim, edememe, inkar e, diyelim e, Adira'nınkini. E, giden partnerinin bir daha geri gelmeyeceğini kabul edemediği için e, yoldan çıkartmış kendisini ve e, daha kötü bir duruma sokmuş kendisini. E, Taro'nunki ilk baştaki yardımcı olduğumuz ufak kardeşlerin abisi olan Taro'nunki e, sevgi, Yani, e, o da nasıl diyeyim, kardeşlerini durmadan aramaya e, devam ediyor vesaire. Hani e, birçok duygudan kaynaklı olarak e, nasıl diyeyim, takıntıya sahip olabiliriz. Ama bunun e, farkına varmak ve e, bitmiş bir şeylerin e, bittiğini kabullenmek lazım arkadaşlar. Benim anladığım e, oyun e, bunu anlatıyor ve zaten e, öbür tarafa geçiş, hani yolların ayrımını anlatan bir temaya sahip. E, ufak kardeşlerimiz için birazcık ağır bir konu <laughs> olabilir. Ama e, kötü değildi. Platform oyunu olarak tatlı bir oyundu. E, ki çok büyük bir firma desteği olmadan e, ortaya çıkmış bir oyun olduğunu düşünecek olursak çok tatlı grafikleri vardı. Oynanışı gayet e, tatmin etti beni. Ondan dolayı tavsiye ediyoruz bu oyunu. Bakalım. Bir sonraki oyunumuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize cici bakın. Esenlikte kalın. Lütfen kanala abone olmadıysanız abone olun. Ve e, videoların altına düşüncelerinizi yorum olarak aktarırsanız da sevinirim. Hoşça kalın arkadaşlar. Esenlikte kalın. Bye.